İzleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ermenistan'daki demokrasi mücadelesi. Demokrasi lafı eksik kalır. Halkın özgürlüğü mücadelesi. Ben demokrasiye inanmıyorum biliyorsunuz. Demokrasi çok basit, çok saçma bir rejim ve demokrasi karşıtıyım. Ben toplumun ve bireyin özgürlüğünden yanayım. Demokrasi ise toplum ve bireyi dizginliyor. Ayağına kelepçe gibi takılan bir sistem. Ne oldu Ermenistan'da diyeceksiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız Paşinyan bu Ermeni saçma, çok affedersiniz, zırvalarından, tarihi yalanlarından vazgeçtiği gün işte faşist muhalefetle Ermeni kilisesi ayaklandılar. Bir yürüyüşler, mitingler falan yaptılar. Sonra ne oldu? Ermenistan Epistolosu hem orduyu hem halkı Paşinyan'a karşı, epistolosluğu daha doğrusu, isyana çağırdı. Gel darbe yap dedi orduya, halka da gel darbe yap dedi. Biliyorsunuz Paşinyan'ın evine girdiler, işgal ettiler. Çok rezil şeyler oldu. Yatak odasına kadar girdiler. Bu çok utanmaz bir şeydir. Evi yakın ama yatak odasına girmeyin. Çünkü yatak odası insanın mahremidir. Şimdi o günleri Paşinyan atlattık. Çok büyük badireler atlatarak ölüm tehlikesini %100 atlattı, yaşayarak atlattı ve darbecilerin başı olan, darbe teşebbüsçülerin başı olan Ermenistan Başpiskoposu Mikayel Ajapahyan'ı tutukladılar ve Mikayel Ajapahyan hükümeti devirmek için kamuoyuna çağrıda bulunmaktan suçlu bulundu Ermenistan Başsavcılığı tarafından. Karar verildi bak. Bu karar çok net söyleyeyim, Ermeni Apostolik Kilisesi ile Başbakan Nikol Paşinyan yönetimi arasında devam eden mücadelede yeni bir boyut oldu. Gülüyorum çünkü keyif alıyorum. Ya yeter artık ya. İstanbul Bağcılar kadar olan bir ülkesin ya. Burada 87 milyon Türk. Azerbaycan'da 22 milyon Türk. Ya böyle sana da huh dese ikisi de seni havaya uçurur. Yeter ya, ayağımıza ayak bağı olma. Ama buna rağmen insanilik gösteriyoruz. Allah var, Paşinyan çok cesur bir adam çıktı. O faşizmi, o kör algıyı yendi. Ama kiliseyle şimdi komple başı belada. Fakat şu anda kilisenin 1-0 önünde. Ajapahyan'la ilgili bu savcılığın bu kararı çok önemli, suçlu bulma kararı. Kararı da açıklayan neydi? Armine Meliksetyan. Bunlar bakın Türk Ermenileri.
Ajapahyan'ın Ermenistan Ceza Kanunu 442. maddesinin ikinci kısmını ihlal ettiğini söylüyor yargıç. Bu madde devlet iktidarını gasp etmek, toprak bütünlüğünü ihlal etmek ve anayasal düzeni zorla bozmak, devirmek gibi ifadeler içeren bir kanun bu arkadaşlar. Mahkeme Ajapahyan'ın cezasının 29 Eylül'de açıklanacağını duyuruldu arkadaşlar. Bir iki gün kaldı. O zamana kadar da Ajapahyan tutuklu kalacak. Burada şu demek. Şimdi Ermeni Haber Ajansı'ndan okuyorum bunu. Belki kiliseyle anlaşmak istiyor Paşinyan. Bak bu adam içeride çürür. Gelin adam olun. Özür dileyin veya halkı teskin edin. Bu barış sürecini bozmayın. Kuvvetle muhtemel Paşinyan bu şartı onlara sürecek. Şimdi başsavcılık Ajapahyan'ın Haziran 2025 ve Şubat 2024'te verdiği iki ayrı ifadeden kaynaklanan ceza davasını da <laughs> gündeme çıkardı. Ayrıca iki tane ceza davası daha var. İlk röportajında çok iyi hatırlıyorum. Ajapahyan demişti ki beni dinleyen biri olsaydı devrim çoktan gerçekleşmiş olurdu. Yetkilileri değiştirmenin sadece 3 yolunu biliyorum. Eğer dördüncüsünü biliyorsanız söyleyin. Birincisi seçim, sözde veya özde seçim. İkincisi darbe, üçüncüsü halk ayaklanması. Başka da var mı? Var mı? Hayır, yok. Üçü de imkansız diyor. Öznel olarak imkansız, nesnel olarak belki mümkün. Böyle <laughs> çok affedersin yavşak liberal bir cevap vermişti. Halkı sokağa çağırdı. Sonra savcılık bununla ilgili ayrı soruşturma açmış. Ben de bilmiyordum. Ama bu konuşmayı çok iyi hatırlıyorum. Hem de o şeydeki meydanın adını unuttum. Gitmedim, almıyorlar içeri. Erivan meşhur meydanı. Orada kamuoyunun önünde söylemiştim. İkincisinde de şöyle söylemiştim. Bunu ben Ermeni Haber Ajansı'nda okudum, açıkçası duymadım bunu. Diyor ki ben hiçbir zaman iktidara el koyma çağrısında bulunmadım. Darbe çağrısında bulundum. Bak, darbe çağrısında bulundum. Orduya bu ülkeyi kurtarmasını, bu deliden yani Paşinyan'ı diyor, kurtarmasını söyledim. İktidarı ele geçirmesi çağrısında bulunmadım. Bunun yapılması gerektiğini söyledim. <laughs> Ne diyorsun sen ya? Fethullah, aynı Fethullah. Bakın iki tarafın da patronu aynı olunca köpek cinsleri farklı olsa da havlamaları aynı. FETÖ ve bu Ajapahyan, bakın ikisi de sözde din adamı. Ama ikisi de küreselcilerin köpeği, ikisi de cinsi ayrı. Ama ikisinin de havlama sesi, tonu, kullandıkları kelimeler aynı. Fethullah Gülen'le bu Ayaphan'ın kullandığı sözler aynı.
Savcılık da buradan yakalamış kuyruğunu, ayrıca iki tane dava açmış, diyor ki savcılık Ayapan'ın ifadelerinin tekrarlandığını vurguluyor ve bunların duygusal ve umursamaz ifadeler olmadığını, kitle iletişim araçları, bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak sürekli istikrarlı bir şekilde gerçekleştiren bilinçli bir eylem olduğunu diye ve davayı açıyor. Bu Ayapan arkadaşlar Türk medyası takip etmedi maalesef. Anadolu Ajansı ve işte Ermeniler imkan verdiği kadarıyla paylaştı. Yani Anadolu Ajansı'nı kınamıyorum. Gerçekten güzel iş çıkardı o zaman. Ayapan mesela Kutsal Mücadele Hareketi diye bir hareket, milis gücü kurdu. Bunlar şey başıbozuk teröristlerden oluşuyordu. Allah'tan Ermeni halkı çekindi de büyük ilgi göstermedi. Bu hareket darbe girişiminde bulundu. Darbe girişiminde hazırlan suçüstüyken Ermeni istihbaratı yakaladı. Artık Ermeni istihbaratı mı bilgi verdi, birileri Ermeni istihbaratına bilgi verdi, arasın bu tarafından, onu bilmiyorum. <laughs> Onu yüce devletimize soralım. Ve tabi Azerbaycan istihbaratı, bak yemin ediyorum arkadaşlar, MİT'ten ürktüğüm kadar artık Azerbaycan istihbaratından da ürküyorum. Çok deli çalışıyorlar. Lan Asya Pasifik'te Fransa'ya darbe yaptılar. Bak Yeni Kaledonya bağımsızlaştırdı. Bunu kim yaptı? Azerbaycan İstihbarat Servisi. Onu yapan adamların elini ayağını öperim. Bu Azerbaycanlı istihbaratçı Türk'ün elini ayağını öperim. İşte MİT Azerbaycan istihbaratı bu şekilde arkadaşlar. Ve bu bilgiler bizden gidiyor. Türkiye ve Azerbaycan'dan gidiyor. Paşinyan'a bağlı güvenlik birimleri bakıyorlar. Evet ulan bunlar darbe hazırlığında, şak diye daldılar. Hatta 25 Haziran'da Başpiskopos Bagrat Galstanyan vardı. Onun da arasında olduğu onlarca muhalif ismin evine baskın düzenledi. Baskın sonrasında Başpiskopos Bagrat Galstanyan ve 4 kişi, 14 kişi terör saldırıları ve darbe planlamak suçlamasıyla tutuklu kaldı. Sonra kilise milise girdi devreye de 2-3 ay sonra serbest bıraktı Paşinyan bunları. Sonra yetkililer 2024'te yürürlüğe girmesi planlanan darbenin planını da ele geçirdiler ve böyle başladılar, hesap sordular. Şimdi bu arkadaş bunları <laughs> kuyruğundan tutmuş Paşinyan, elinde oynattı. Şimdi Paşinyan karşısında en büyük güç kiliseydi. Paşinyan bunu kiliseye karşı kullanacak. Yani Paşinyan ile kilise arasındaki gerginlik Paşinyan'ın Mayıs ayının sonlarında kilisenin depo haline getirildiğini, yani ve din adamlarının bekaret yeminlerini bozduklarını iddia etti. Bu çok ağır bir iddiaydı. Depo dediği silah deposu, bekaret yemini demek. Yani sen artık kutsallığa bağlı değilsin.
Ayrıca ikinci Karekin'i çocuk sahibi olduğunu da ilan etti Ermeni şeyini, epistolunu ve iş orada kilise sustu. Şimdi benim tahminim Paşinyan bu suskunluğu özür dilemeye ve normalleşeceksiniz, yoksa bunu kitlerim içeri en az 25 yıl. Ermeni yasalarında 25 yıl. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Kutluyorum Paşinyan'ı gerçekten. Darbeci kim? Düşmanım dahi olsa darbeci yeniyorsa ben o düşmanımı kutlarım. Çok net söyleyeyim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.